Sol TV İstanbul Çapa'da vatandaşlara yeni yılda beklentiniz ne diye sordu.
Beklentim çok zor sordun ya. Bilmiyorum, iyimser de değilim ama Türkiye ekonomik olarak şu anda çok zor durumda. Gerçekten çok zor. Yalnız ekonomik olarak değil yani birçok açıdan. Türkiye iflas etmiş durumda şu aşamada. Tarım bitik, eğitim sistemi çok kötü. Ben bir emekliyim. Bizim durumumuzda facia. Temel tüketim maddelerine neredeyse bir yıl içerisinde %100 zam gelmiş. Bize şu anda %50 zam ki o da mümkün gözükmüyor. Pek sanmıyorum. Olsa dahi %50 kaybımız var. Yani %50 yine fakirleşmiş olacağız. Alım gücümüz düşecek. Yine bizim için yaşam çekilmez, dayanılmaz hale gelecek. Yani şu aşamada zaten halkın büyük çoğunluğu için böyle yaşam çekilmez ve dayanılmaz bir halde. Türkiye bataklığa saplanmış bir hayvan gibi çırpınıyor. Hiçbir sorununu çözemiyor. Çözemeyecek de bu sağa yatmanın yüzünden. Amerikan emperyalizminin de uşağı olma, ona bölgede uşaklık yapmanın sonucu bunlar yani. Ama yani insan olduğu sürece umut vardır.
Faiz. Yükün altından kalkamıyoruz artık. Yeter. Yeter bu kadar ya.
Beklentinin ne olmasını istersin yeni yılda?
Ya söylenecek bir şey yok. Bittik artık. Halk olarak bittik, tükendik. Osandık, yıldık bu Tayyip Erdoğan'ın elinden. O kadar.
Yeni yıldan beklentim ülke refaha ersin artık inşallah. Kadın cinayetleri, kadınlara artık saygı lütfen artsın. Başka ülkeden bir beklentimiz, yeni yıldan bir beklentimiz yok bizim kadınlar olarak özellikle.
İşsiziz, işsiziz, borçluyuz. Baba hastanede yatıyor. Devamlı dışarı şeye gidiyoruz. Laboratuvarlara gidiyoruz, özel laboratuvarlara. Hep ücret, hep ücret. Hiç param var mı diyen yok. Babam bir de şey emekli. Böyle olduğu halde dışarı şeye gidiyoruz. Koskoca çapa tahlil yapamıyor maalesef. Ya da yapmıyor ya da yok, bilmiyoruz artık.
Ben mutlu olmayı bekliyorum. <laughs> Çünkü tıp okuyoruz ve tıp çok zor.
Neden mutlu değilsin?
Hani biraz daha böyle iyi olursa çok iyi olur. <laughs> Size bir şey söyleyeyim. Sağlıkçılara daha iyi şartlar sunulması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu durum bizi de hani meslekten biraz soğutuyor açıkçası. Daha birinci sınıfız ama gerçekten hani sağlıkçıların durumlarının daha iyi olmasını istiyoruz. Şartlarının daha iyileştirilmesini istiyoruz.
Her şey çok pahalı. Günlük geçimimiz bile çok zor. Zorlanıyoruz yani. Çocuklar okullarıyla geçim sıkıntısı çok zor. Yani yeni yıldan beklentim dediğim gibi sağlık, huzur, memleketimize dair yani biraz ekonomi olarak güzel şeyler bekliyoruz.
Yeni yıldan beklentim mutlu olmak ve refah içinde yaşamak yani. Düzgün bir yaşama kavuşmak, paramın olması, cebimde paramın olması yani. Memleketin de parası olsun, ona da çok para lazım. Genel olarak para lazım yani.
Abi üzgün olmayalım ya. Herkes çok üzgün, herkes çok gergin. Her zaman tramvaylarda, metrolarda kavgalar, kadına şiddet, hayvana şiddet gibi şeyler görüyoruz her zaman.
Ya ülkemiz çok kötü bir halde. Ben mutlu değilim. İnsanlar mutlu değil. Yani insanlar mutlu olsun istiyorum açıkçası.
Mutluluk, para, başka bir şey yok. Memlekete iş olsa daha iyi olur, hastalık olmasa daha güzel olur. Başka bir şey de istemiyor yani.
Yani hastalıkları atlatalım, sağlıklı, mutlu, huzurlu, maddi, manevi, finansal ülkemiz daha iyi hale gelsin. İnşallah her şey daha iyiye gider. Yani sorunlar çözülür. Temennimiz bu yönde. Yani
Para ve başarı. Klasik. O kadar yani. Benim akademik başarı. Teşekkürler.
Yeni yıldan beklentim daha iyi bir yıl. Bilmiyorum yani, çok bir şey beklemiyorum aslında. Hayat aynı geçiyor. Pek bir farkı olmuyor. Yani bir fark olur diye bekliyorum inşallah da pek olacak gibi görünmüyor ya. Okula git, eve gel, yemek ye, yat, okula git yani. Hep aynı şekilde. Pek yani birazcık farklılık olsa güzel olur ya.